Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve kefa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Kitab-ı Teyemmüm'de devam ediyoruz. İmam Zemahşeri'nin Ruûsü'l-mesâil isimli eserinden 28. mesele. Et-teharri fil inaeyni. İki su kabı arasında araştırma yapmak. İki su kabı arasında bir inceleme yapmak. Ne demekmiş? La yecuzu et-taharri fil inaeyni indena ve inde şafi'iyyi yecuz. Bir göç yükü var. Yani bir yolcu. Zaten teyemmüm yolcu için geçerli olur. Yolcu yanında yükü var. Yükünün içerisinde iki tane su kabı var en az. 2-3. Birisinde bir temiz su, diğerinde hayvanları vesairenin kullanacağı pis su var. Acaba hangisi temiz idi, hangisi pis su idi diye bir araştırma yapmaya Hanefilere göre gerek yok. Şafilere göre böyle bir zaruret var teyemmüm yapmadan evvel. Ve yecuzu taharri bisevbeyni bil ittifak. Fakat mutat bir şekilde insanın iki elbisesi varsa birbirinin aynısı, özellikle hanımlar için geçerli olur bu. Car veya efendim manto neyse namaz için kullandığı birbirinin aynısı iki elbise olur. Birisinin bir ara pislendiğini bilir ama hangisi idi acaba necis olan unutur.
Namaz kılacağın da işte tetkik etmesi, hangisi pis elbiseydi, hangisi temiz elbiseydi diye bir inceleme yapması zaruridir. Ama iki ayrı su kabı varsa, birisi pis, birisi temiz su idi ama unuttum hangisini hangisi olduğunu. Yeniden bir araştırma yapmaya gerek yok su konusunda. Delilüne ve huve. Biz Hanefilerin bu konudaki delili şudur. Ennel ma'e la yahlu imma en yekune necisen ev tahiran. İki su kabı varsa bunun birisinin temiz su, birisinin pis su olduğu konusu kesin. Değil mi? Çünkü öyle yani zaten yükümüzde yolcuyuz ve yükümüzde iki su kabı var. Birisinin pis, birisinin temiz olduğunu biliyoruz. Ama hangisinin temiz, hangisinin pis olduğunu bilmiyoruz. Unutmuşuz. Şu kesin, birisi temiz, birisi pis. Kesin. Fe in kâne tahiran, şayet şunla abdest alayım diye eline aldığında bu su temiz su ise, temiz suya denk gelmişsem, فَلَا يَدْخُلُ التَّحَرِّ ف۪يهِ. Bu temiz suyun araştırılmaya ihtiyacı yok. Ve in kâne necisen, eğer necis ise فَلَا يَجُوزُ istimaluhu. Zaten kullanmaya müsait değildir. Dolayısıyla bir taharri yapmak gerekmez Hanefilere göre. Ama ihtecce Şafii'yu rahmetullahi aleyh bi kavlihi teala felem tecidû mâen feteyemmemû sa'iden tayyiba. Allah ayette su bulamazsanız temiz toprakla teyemmüm yapın dedi. Bu yolcumuzun yanında birisi pis birisi temiz olduğu bilinen ama hangisinin hangisi olduğu belli olmayan su var. Öyleyse ve hahuna vacidun lil ma'i, buradaki yolcumuz suyu bulamayan adam hükmünde değil. Ayette suyu bulamayan kişiye teyemmüm caiz görülüyor. Bu adamın yanında su var.
فَلَا يُبَاحُ لَهُ التَّيَمُّمُ. Dolayısıyla böyle bir adamın teyemmüm yapması caiz değil. Hangisi pis, hangisi temiz suyu iyice tetkik edecek. Temiz suyu bulup abdestini alacak. Teyemmüm yapamaz. Ama Hanefilere göre ayırt edemiyorum hangisi pis, hangisi temiz. Öyleyse ben teyemmüm alayım deme hakkı var yolcunun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.